Hepinize selam sevgili dostlar. Şimdi de mekikte kiraz modeli ile karşınızdayım. Modelimiz için yeşil, beyaz, mor iplerini mekiğime doldurdum. üç tane mekik kullanacağım. Makas ve çakmağımız var. Modelimiz bu. Kiraz modeli dediğimiz bir model. İki tane önceden yapmıştım zaten. Şimdi de mor rengini yapacağım. Şu gördüğünüz moru kullanacağım çiçeğin rengi için. İçi sarı, saplarda yeşil olacak. Beyaz ipi bir yarım metre kadar gevşettikten sonra başlıyorum. İki tane ilmek atıyorum. İpi gevşettim parmağımın arasından. İki ilmek daha atıyorum. İpi tekrar iki kat yapıp iki ilmek daha atıyorum. Açıyorum. İki ilmek atıyorum. Tekrar ipi iki kat yapıp iki ilmek daha atıyorum. İpi açtıktan sonra otuz ilmek atacağım. yirmi tane oldu. Bir on tane daha atacağım. Sıktıktan sonra şu altta gevşek bıraktığım ipi çekiyorum. Çektikten sonra yuvarlak haline getirdim. Şöyle. Şimdi beyaz mekiği yere bırakıyorum. Elimde olan beyaz ipin sağıma doğru aldım. Mor mekikle devam edeceğim.
Mor ipini sabitledim. İki tane ilmek atarak sabitledikten sonra altı tane ilmek atıyorum. on iki tane de pırpır yapacağım bunun için. İkincisindeyim şu an. on iki tane olacak. on iki tane olduktan sonra altı ilmek daha atıyorum ve sıkıyorum. Şimdi de şu alttaki ipi çekiyorum ve yuvarlak haline getireceğim. Bu çiçeği böyle bırakarak bir model daha yapabiliriz. Zaten daha önce de böyle bir video çekmiştim. Var videoların arasında bir böyle bir model. Ama şimdi saplarıyla birlikte şöyle yeşillerle birlikte yapacağım. Mekiklerin ipini kesmeden bırakıyorum. Yeşille devam ediyorum. İki ilmekle sabitledikten sonra on sekiz tane ilmek atıyorum.
on sekiz tane attım ve sıktım ipi. Küçük bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırı yapmadan önce bir kat ip alıyorum, iki katlı. İki tane ilmek atıyorum. Açıyorum. Şimdi on tane ilmek atacağım. on tane ilmeği attıktan sonra şimdi küçük pırpırı yapabilirim. on tane daha ilmek atıyorum. Şimdi bir küçük daha pırpır yapacağım. on tane de ilmek atıyorum. Sıktıktan sonra arada ip bırakmıştım. Onu çekiyorum ve yuvarlak haline getirdim. on sekiz tane ilmek atıyorum yeşille. on sekiz tane ilmek attıktan sonra yeşille artık bir işim kalmadı ama ipi şimdi kesmeyeceğim. Sonra keseceğim. Sökülmesin, gevşemesin diye. Burada gördüğünüz çiçeği sol taraftan sağa alıyorum. Bu şekilde. Beyaz iple devam edeceğim. İki tane ilmek atıyorum beyaz iple. Ama şu gördüğünüz iki çiçeğin arasını böyle beyaz ipi gevşek bırakıyorum. İki tane ilmek attım. İpi iki kat yapıyorum. İki ilmek daha atıyorum. Açtım. İki ilmek attım. İki kat daha yaptım. Yine iki ilmek atıyorum ve açtım.
Şimdi otuz tane ilmek atarak şu çiçeğin ortadaki beyaz yerini, tomurcuğunu yapıyorum. yirmi tane oldu. on tane daha yapacağım. otuz tane oldu. Şimdi çekerek ipi yuvarlak haline getireceğim. Evet, fazla sıktığım için kopardım ipi. Hemen buraya bir ek yapacağım ve devam edeceğim. Hiç çiçeği bozmuyorum. Tekrar kaldığım yerden devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ipimi de ekledikten sonra sıktım. Beyaz ipi de kesiyorum. Yeşil ipi de kesiyorum. Şimdi elimde sadece pembe bordo ipim kaldı. Onunla devam edeceğim. Şu arada beyaz ipi biraz gevşek bırakmıştık. Pembe ipi, mor ipi de yine biraz beyaz kadar gevşek bırakarak devam ediyorum. İki ilmek atarak sabitliyorum ipi. Beyazla aynı boyda olacak şekilde bir yaprak boyunda olacak. altı tane ilmek atıyorum. on iki tane pırpır yapacağım.
altı tane oldu. altı tane daha yapacağım. on iki tane bittikten sonra altı tane daha ilmek atıyorum ve ipi sıkıyorum. Burada kalan ipi de çektikten sonra ikinci çiçeğimiz de bitiyor. İki tane ilmek atıyorum sağlamlaştırmak için ve ipleri kesiyorum. Şu uzun ipleri de biraz kısalttıktan sonra yakıyorum. Böylelikle bu çiçeğimiz de bitti. Rengarenk çok tatlı çiçeklerimiz oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.